Ee, değişik değişik haritalar yükleme, Skyblock'tur, onun gibi şeyleri yüklemeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce bildiğiniz gibi Play Store'a giriyoruz. Play Store, Play Store. Buraya hemen giriyoruz. Sonra aram, arama kısmımıza Minecraft O E pardon Minecraft P Maps Maps yazıyorsunuz. Sonra Maps for Minecraft P diye bir şey çıkıyor. Onu yükleyeceksiniz. Tıklayın, yükleyin. Ondan sonra böyle kule olan Map for Minecraft P, ikisinin adı aynı. İkisini de yükleyin. Sonra ikisini de yükledikten sonra kağıt olan M, kağıt posta gibi olan en baştakine tıklayın. Açın. İstediğiniz şekilde açabilirsiniz. Sonra böyle bir şey açılacak. En baş. Burada binlerce map var. Harita. Bak burada mesela Expert Parkour, Simpsonların evi, Halo, Captor'da, Chester, Parkour, Adventure var böyle değişik. Adventure yani macera. SkyBlock bile giriyormuş değişik değişik. Ama tabii benim girdiğimde SkyBlock yazınca arama kısmına bin tane SkyBlock buluyorsunuz. Binden de fazla yani. Evet, binlerce şey, bir de fazla internet değil mi ya normal? Değişik değişik binlerce şeyler var işte. Gördüğünüz gibi. Al var yani bütün hepsi. Bu adam çok şanslı ya. Alların hepsinin ilk önce bunu vermiş. Creative var, bunu bilmiyorum. Mini game. Neden bunlar açılmıyor? Boş ver. G T A var. Şuna bak, G T A'yı tıpatıp aynısını yapmışlar. Bunu ben girdim abi, süper ya. Videosunu da çekerim. Tıpatıp aynı. Planet'te Vegeta var. Kılıçları nereden buldu oğlum bu adam? Abi artık mod yüklemiştir. Modu nereden yükledi onu bilmiyorum. Dropper map var, şuna bakar mısın? Çok güzel. Bu da çubuklardan yapılmış gibi bir his var. Aranın P V P var. Ee, ağaç ev var abi. Kocaman süper. Güzel ev iki var. Bikini Bottom. Yani şey var ya. Ne şimdi Sünger Bob'un çalıştığı yer. Clash of Clans var burada. Dur şuraya açılsın. Clans'ı çok benziyor abi. Ben baktım. Hiçbir Dropper Map var. Bu da bak bu güzel. Just for Defense var. Rainbow Room var. Bu çok güzel. Ender Portal var ama bu bir sonraki şeyde şimdilik olmuyor. Parkour Race var bak bu çok güzel, böyle sanki araba sürüyormuş gibi.
En güzellerinden biri abi şu ya, Sonic Parkour. Hoppitola var. Planet'te Get Out ya boş ver. Witch Boss Fight var. Savaşıyorsun işte ama hareket etmiyor. Bilmiyorum, belki küçük küçük koymuştur oraya. Hunger Games var, hiçbir işe yaramıyor. Dur bakayım bari şunu. Hunger Games var ama nasıl abi? Nasıl böyle çok kişilik değil, tek başına oynuyorsun. Tek başına oynayınca da iş kalmıyor. Deep Ocean var abi. En iyi map. Bunu, bunu nasıl yaptıysa bilmiyorum. Bu var Hunger Games, bak bu olur ama bazıları lazım işte. Parkour var. G T A beş Pixel'i var, bak şuna bakar mısınız ya? Rapper Pixel Art var. Sünger Bob'un evi var. Phoenix at Freddy ikinin yeri var. Boom Beach. Abi hadi hadi. F N A F'ların bütün hepsinin şeyini yapmış. Burada bütün hepsinin abi. Süper bir şey. Texture Pack Repair Map var ama Texture Pack hangisi olduğunu bilmiyorum. SkyBlock var. Burada süper evler abi. Var ya, bu efsanelere yazılır şu. Zombi var var. Bu da zaten efsane ya bunlar. Şu değil. Boş ver, gene de uğraşmış. Yani. Battle Arena var. Josu Sky Island var. Bak bu oynanır biraz. Disneyland. Bir kez gitmiştik. Ama içine girmedik tabi. Parlıyor. Kişi başı altmış lira. Kimse giremez ki. Biz de giremedik zaten. Teen Titans Go yapmış. Güzel. Adventure Craft. Death Run. Bunu merak ediyorum. Fabulous Mansion. Bu ne lan? Diamond. Diamond Block. Ne oldu? Bu mu ya? Abi ben bir tane mod var zaten, onu gösterseniz var ya herkes onu yükler. Çubuğu alıyorsun, nereye tıklarsan diamond yağıyor adam. Evet, bilmiyor musunuz? Efsane ya. De hile ya. Minecraft Survival Survival House. Hadi hadi açıl açıl açıl. Minecraft Survival. Bu ne lan? Elmasları nereden buldun? Aynen. Video Games. Bak efsaneleri yazılan. Şuna bakar mısın?
İndirmek için de install buraya tıklıyorsunuz, ondan sonra ekliyorsunuz. Play Video Games buraya tıklıyorsunuz. Play Play Play. Tıkladım mı zaten açılıyor. Ben ilk önce yüklemek diyeyim, hemen geleyim. Bir ben size map'i göstereyim. Bunu bunu gösterdikten sonra videomuzu sonlandıralım isterseniz. Fazla video uzun video olmasın. Şimdi ta en alttadır ya. Bu kadar çok şey var ki. Abi yanlış. O kadar var ki ya. Kim ne ara nasıl nasıl yükledim haberim yok ya. Bir zahmet ya. Abi yanlışa girdim ya. Şimdi ta en başta. Şu an hangisi bilmiyorum. Bu mu diye bakacağım. Dream Map diye bir şey indirdim hatırlıyorum. Abi burası neresi ya? Burası neresi? Kim indirdi burayı? Bu ne? Burası neresi? Şaşkınlık içindeyim. Şu bloklar ne? Bunlar ne bloğu? Bilmiyorum ki onlar ne bloğu öyle. Bazı yerlerde görmüyorum böyle. Bu mu lan? Belki olabilir ama değil. Var hep koyuyoruz. Şu koyuyoruz. Kırmızılar ne hakkında bir fikrim yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay, görüşürüz. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz. Ben unutmayın olmayı unutmayın. Takiplerin yorumları izliyorum, ay izliyorum derken yorumlara bakacağım. Sorunuz varsa cevaplarım. Bay bay.